Protezler diş hekimliğinde en sık uygulama yaptığımız alanlardır. Protezlerde amaç herhangi bir sebeple kayba uğrayan dişlerin yapay materyallerle yerine konarak hastamızın çiğneme, konuşma ve estetik fonksiyonlarının geri kazandırılmasıdır. Protezler sabit ve hareketli olarak iki sınıfa ayrılır. Hareketli protezler minimum diş sayısı kalmıştır ya da hastanın doğal dişi hiç kalmamıştır. Böyle durumlarda takıp çıkma dediğimiz hareketli protezler yapılır. Sabit protezler ise eksik ya da madde kaybına uğramış ya da renkleşmiş dişlerin diş dokusu ve rengine benzer materyallerle yerine konma işlemidir. Sabit protezler klinikte bizim tarafımızdan özel maddelerle yapıştırılır ve hasta tarafından çıkarılamaz. Bu protezlerde metal destekli porselenler ya da son yıllarda estetik olguların öne çıktığı vakalarda zirkonyum destekli porselenler kullanılmaktadır. Zirkonyumun estetik amaçla kullanılmasının sebebi metal gözükmemesi, metal dokusunun olmaması ve zirkonyumun doğal diş gibi ışığı geçirgenliğidir. Doku ve diş ve diş eti uyumu zirkonyumda maksimum seviyededir. Metal olmadığı için de alerji riski yoktur. Unutmayalım, sağlık ağızda başlar.